Özgür Özel'in muhalefetinden memnun musun?
Abi ben hiç kimsenin muhalefetinden memnun değilim.
Neden abi?
Şimdi gücün yetiyorsa, sağlığın varsa, çalışıyorsan, evine ekmeği götürebiliyorsan en büyük şey o.
Hakkını alabiliyor mu?
Abi hakkı artık burada unuttuk, öbür tarafa bıraktık. Çünkü burada hak diye bir şey kalmadı artık. At iziyle it izi birbirine karıştığı için bitti.
Bitti mi hepsi? Niye böyle olduk abi?
Niye böyle olduk? Artık maneviyat kendini tükettiği için insanlar dünyaya aşık yaşamaya başladı. Yani mala, mülke, dünyaya aşık, paraya aşık. Zaten hayat 3 endekse artık mahkum kaldı. Yiyip içip yaşamak, tamam. Başka bir şey yok. Onun için artık maneviyatımız gittiği için Kur'an da artık kendi evrenini tamamlayacak artık.
Çare ne?
Çare dünya <laughs> alt üst olacak.
Kıyamet kopacak.
Kıyamet kopacak. Ondan sonra çare bulunacak. Başka türlü çare yok.
Burada çare kalmadı.
Burada çare kalmadı artık, yani umudumuz yok yani.
Eyvallah.
Şimdi eğer 100 kişiden bir tane iyi insan bulursak onu bırakmamamız lazım.
Ne mutlu bize.
O da yok artık.
Eyvallah. Çok teşekkürler abi.
Yani ben de teşekkür ederim.
Sağ olasın, var olasın.
Ne yapalım? Hayat böyle devam ediyor. Çünkü yaşamaya devam edeceğiz. Nefes alıp verdiğimiz sürece.
Aynen öyle.
Ama yaşayan ölü gibi yaşıyoruz.
Eyvallah.
Yani onun için ben şöyle bir şey düşünüyorum. Yani ben bütün partileri denedim. Yani bütün solunu hiç kimseye vermem.
Yarın seçim olsa kime verirsin?
Hiç kimseye vermem.
Kullanmaz.
Vermem artık yani. Çünkü o oyumun da mobilini çekmek istemiyorum artık. Çünkü verdik sıra vicdan azabına. Çünkü hayal kırıklığına uğruyoruz. Yani ne umduk ne bulduk. Gül gibi sarardık solduk diye ya. Yani
En son kime verdi? Cumhurbaşkanlığında.
en son nasıl verdim biliyor musun?
Nasıl verdi?
Pusulanın bir burasına, bir burasına, bir de ortasına başladım. 3 tane, 3 tane bir tane al dedim.
Geçersiz yap.
Yani
Normal verdiğin geçerli en son parti hangisiydi?
normal verdiğim en son geçerli parti MHP'ydi. Ama artık yani benim için karanlık bir dünya oldu hepsi.
Yoktu. Çok sağ ol abi.
Yani
MHP'ye oy verenlerin zaten çoğu pişman. Çoğu pişman. Biraz önce buraya gelirken bir taksiye bindim.
Evet.
Taksici kendi genel başkanına lakap takmış. Eğer bir siyasi partinin seçmeni kendi genel başkanına lakap takmışsa olay bitmiştir zaten. Yani ekonominin ne halde olduğunu görüyorsunuz değil mi?
Özgür Özel'in şu andaki muhalefetinden memnun muyuz?
Yani tabii elbette sokaklarda olmak önemli. İnsanların sıkıntılarını duyurmak çok önemli. Ben başarılı buluyorum Özgür Bey'i. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına gelen bütün siyaset, yani bütün genel başkanların tamamını ben başarılı buluyorum. Bakın beyefendi, şöyle söyleyeyim. Bu ülkede bir ekonomi bakanı var. Sayın Şimşek kalkıyor diyor ki işte şöyle enkaz devraldık bilmem ya 23 yıldır ülkeyi siz yönetiyorsunuz kardeşim, enkazı siz yarattınız. Ben ekonomiyi şöyle ölçerim. Sokaktayım, sahadayım. İnsanların Doğalgaz sayaçlarının sökülmesinden, su sayaçlarının sökülmesinden, çocuğunu okula harçlıksız gönderen insanların sayısının çoğalmasından, kredi ve kredi kartları borçlarının 10 kat artmasından ölçerim ben bu şeyi. Ben ekonomiyi, dolar, faiz bunları frenleyebilirler.
Ekonomi. Dolardan, faizden.
Borsayı frenleyebilirler, altını frenleyebilirler. Ama sokakta taşra mahallelere gidin abicim. Sökülen doğalgaz sayaçlarının, su sayaçlarının, elektrik sayaçlarının, çocuğunu okula harçlıksız gönderen ailelerin onların feryadını dinleyin. Ekonomiyi orada hissedersiniz, orada görürsünüz nasılmış.
Çare ne abi?
Çare hükümetin gitmesi. Bir an önce erken seçim. Bir an önce erken seçim.
Kan değişikliği şart mı?
Kesinlikle değişim şart. Kesinlikle değişim şart. Bir an önce bu enkazın kaldırılması gerekiyor ve gerçekten bu ülke vatanseverlere teslim edilmesi gerekiyor. Hırsızlardan kurtulmak lazım. Bu kim olursa olsun, sağcısı solcusu. Ülkeyi soyan, talan eden hangi hırsız varsa bunlar bu ülkeden gönderilmeli bu hırsızlar. Sağcısı solcusu kardeşim. Ben solcu bir adamım. Hayatım boyunca sol partiye oy vermişimdir. Solcu ve devrimci bir adamım. Bu adamların yıllarca yaptıklarını, şu anki mevcut hükümetin yıllarca yaptıklarını her zaman eleştirmişimdir. İyi yaptıklarını da alkışlamışımdır. Bazı iyi şeyler oldu mesela sigarayla savaşları. Sigaraya karşı, dumana karşı savaş. O hoşuma gidiyordu benim. Ama diğer bir tane bunun dışında bana kimse güzel işler yaptı diyemezler.
Yol yaptı, köprü yaptı.
Gençlerin görüyoruz yaptığı yolları.
Havalimanı.
Ya gençlerin hayatını kararttılar abicim ya. Gençlerin üniversite öğrencisi çocuklar var. Öğretmenlikten mezun, çevre mühendisliğinden mezun, işte kamu yönetiminden mezun. Al plajlarda kasiyerlik yapıyorlar. Garsonluk yapıyorlar.
BİM'de A101'de.
BİM'de A101'de kasiyerlik yapıyorlar. Plajlarda şey yapıyorlar. Şezlong dağıtıyorlar.
Evet.
Var mı böyle bir ülke abi? Türkiye'yi ne hale getirdiler ya?
Gençler gitmek istiyor abi.
İyi yaparlar. Gençler gitsin yani, iyi yaparlar. Yani sen burada kendi altının vitrine koyamıyorsan kardeşim, o zaman gider kendisini vitrine koyacak bir ülke bulur.
Evet. Çok sağ olun.
Yani teşekkür ederim.
Teşekkürler. Abi Özgür Özel'in muhalefetinden memnun muyuz?
Vallahi ben ne diyeyim ki ben ona bir şey diyemem ben.
Eyvallah. Abi sen ne diyorsun? Özgür Özel'in muhalefetinden memnun muyuz?
Memnun değilim.
Neden abi?
Vallahi hiçbir proje yok. Yatıyorlar, kalkıyorlar. Ekrem İmamoğlu çıksın, o çıksın, bu çıksın. Yani bu insanların bence bir projeye, bence bir değişime ihtiyacı var.
Evet.
Yani böyle insanları sokağa dökmekle ya o olsun, bu olsun diye şey değil yani. Sonuç yok. Sadece yatıyorlar, kalkıyorlar, aynı şeyleri söylüyorlar. Yatıyorlar. Proje yapsınlar, proje.
Evet.
Yani inandırıcılığı olsun, bir proje olsun. Hiçbir proje yok.
Evet.
Yani ben memnun değilim açıkçası.
Böyle iyi bir muhalefet olsa çatır çatır projeleriyle işte vatandaşa verdiği ümitle destek verir misin?
Veririz. Tabii ki veririz. Neden? Niye vermeyelim yani? Önemli olan bu Özgür Özel değil yani.
Düşman mı değil mi?
Yani A partisi olur, B partisi olur, C partisi olur. Hiç önemli değil. Ama önemli olan çözüm olsun, proje olsun. Yani şu vatandaşın, halkın bugün bence tek sorunu Ekrem İmamoğlu değil.
Ekonomi var, adalet
Tamam mı? Tabii ki yani sadece biz yatıyoruz kalkıyoruz. Abi sanki tek şeyimiz Ekrem İmamoğlu. İmza topluyorlar. Abi suçlu olan yargılansın. Suçsuz olan çıksın.
Evet.
Bizim sorunumuz o değil. Vatandaşın sorunu o değil. Şu anda vatandaşa hiçbir şey sorulmuyor. Anladın mı? Hani yok abi, vatandaşı dinleyen yok yani.
Vatandaşı dinleyen yok.
Yatıyorlar. Git Trabzon'a bilmem ne, git Urfa'ya bilmem ne, git oraya, hep aynı kelimeler kullanılıyor. Proje yok. Hiçbir proje yok. Hiçbir yatırım yok. Hiçbir hedef yok. Hiçbir şey. Yani inandırıcılıkları yok. Yani Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler abi. Abi sen ne düşünüyorsun? Özgür Özel'in sence muhalefeti iyi mi?
Abi ben tek kelime diyeyim mi?
Tabii abi.
Sonuna kadar Erdoğan.
Eyvallah. Abi Özgür Özel'in muhalefetinden memnun muyuz?
Değilim.
Neden abi?
Ya büyük bir partinin başındadır, oturacak, daha güzel şeyler konuşacak. Herkesin ağzında olan şeyleri konuşmanın bir anlamı yok ki. Neyin ne olduğunu zaten biliyoruz. Adam oturacak, Türkiye için ne yapabilir, bu parti nasıl kalkınabilir, onu konuşacak.
Ülkeyi nasıl kalkındırabilir?
Onun peşinde koşacak ama her tarafta sosyal medyada yayınlanan haberlere göre konuşmanın bir alemi yok. Teşekkürler.
Rica ederim abi. Özgür Özel'in muhalefetinden memnun musun?
Memnunum abi. Güzel gidiyor.
İyi mi?
Tabii tabii çok güzel. Konuşmaları da güzel.
Göreve geldiğinden itibaren biliyorsunuz 2023'te seçildi. 2024'te yerel seçim kazandı. Birinci parti oldu ama başı beladan hiç kurtulmadı o günden beri.
Abi normaldir. Burası Türkiye. Onun başı beladan kurtulmaz. Ama inşallah bir gün kurtulur başı beladan.
Sen misin birinci parti olan dediler ha?
Abi her zaman birinci parti. Bu halk uyanırsa birinci parti. Uyanmasa da yapacak bir şey yok. Makarnacılar uyanması lazım.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Sana da eyvallah. Geçmiş olsun tekrar.
Kral gel sana sorayım son soruyu. Özgür Özel'in muhalefetinden memnun musun?
Çok memnunuz. Ancak Muhittin Böcek olarak sorsaydın demin.
Yok, o soru oydu.
Hayır, Muhittin Böcek çalışmıyor Antalya'da.
Evet.
Yani iki dönemde kazandı diyorsun da o hükümet emekliye falan maaş vermedi diye millet ona verdi. Yani inat olsun diye verdi.
Evet.
Yoksa mümkün değildi. Yani şu anda ne Konyaaltı çalışıyor ne bura merkez çalışıyor.
Memnun değiliz.
Hiçbiri de çalışmıyor yani. Ta belediyeden memnun değiliz.
Belediyenin çalışmıyor. Özgür Özel'den?
Özgür Özel iyi yani şu anda mücadele yapıyor. Ama Ekrem Başkan olayına bakınca da gerçekten yani haksız olarak görüyorum. Hükümet bunu niye yaptı onu da anlamıyorum yani.
Zeydan Başkan aldı, Tunç Soyer'i aldı.
Onları bilmiyorum. Onlar için şey yapmıyorum da.
Birçok belediye başkanı var ardından biliyorsun.
He, Ya şimdi şöyle, hükümetin buradaki politikası kendi içinde de var yani CHP'nin. Bak onu da söyleyeyim. Kendi içindeki makam mevki hırsıyla birbirini karyalanlar, birbirine iftira atanlar, bunu da ister istemez mahkemeye intikal ediyor. Hükümet de bunu fırsat biliyor tabii yani.
Evet. İç çekişmeden dolayı.
Öyle. Tabii tabii iç çekişme var yani. Onu bilmem lazım.
Çok teşekkür ederim.
Ama dediğim gibi Muhittin böyle çalışmıyordu yani. Onu sana söyleyeyim.
Eyvallah abi. Çok sağ olun.
Saygılar.
Özgür Özel'in muhalefetinden şu anda memnun muyuz?
Vallahi abi <laughs> ne diyeceğimi de bilemedim ama memnun kalmak zorundayız be abi.
Şöyle söyleyeyim aslında. Göreve geldiği günden beri biliyorsunuz yerel seçimlerde birinci parti oldu Türkiye'de. Göreve geldiği günden beri başı da dertten hiç kurtulmuyor. Belediye başkanları alınıyor. Soruşturmalar açılıyor. Sürekli bir kaos içinde yönetmeye çalışıyor muhalefeti. Nasıl sizce, başarılı mı bu ortamda?
Abi şöyle, sen bir kediyi ne kadar kenara sıkıştırırsan o kadar cırmalamaya başlar dedikleri bir şey vardır.
Evet.
Yani sen de şimdi yukarıdaki adamı kenara sıkıştırırsan <laughs> o da böyle bir atak yapar. Ha, yaptığı ataklar doğrudur yanlıştır. Çok fazla araştırmadığım için yorum yapmam yanlış olur.
Evet.
Ama şöyle diyeyim sana, daha demin ilk sorduğun soruya geleyim. Memnun musun sorusuna. Memnun kalmak zorundayız abi, istesek de istemesek de. Yani en azından bir de diğerinin tadına <laughs> bakalım bakalım o nasılmış.
Bir bakalım, bir deneyelim. Bir kan değişikliği lazım mı?
Aynen. Efendim abi?
Bir kan değişikliği lazım mı abi?
Kesinlikle açık ara, kesinlikle lazım abi. Yani bir değiştirelim bakalım ne olacak. Bir de ona bakalım. E sonuçta bu ülkeye birileri geliyor, birileri gidiyor. Onu da beğenmezsek o da gider, başka biri gelir.
Kimse kalıcı değil.
E tabii canım, kimse bu dünyaya kazık çakmadı sonuç olarak. <laughs>
Eyvallah. Kardeşim sen ne diyorsun? Muhalefetten, Özgür Özel'in yaptığı muhalefetten memnun musun?
Ya ben direkt siyasetle alakalı hiçbir şeyden memnun değilim.
Niye?
O yüzden bunlarla kafamı yormak istemiyorum.
Halka hitap edemiyorlar mı?
Edemiyorlar. Ya halka hitap edebiliyorlar. Gayet de güzel ediyorlar. Yalnızca doğru bir şekilde ettiklerini düşünmüyorum. Yani doğru şeyleri konuştuklarını düşünmüyorum yani.
Çare ne?
Çare şu an ona herhangi bir fikir ya da ne bileyim sana bir şey söyleyemem yani.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Bilmiyorum. Eyvallah. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Valla bir şey diyemem. Şu anda bilmiyorum, ortadadır.
Nasıl sence?
Hani ne iyi ne de kötü şu anda. Bazı konuşmaları olumlu. Ona bir şey diyemem.
Evet.
Yani özellikle hani bu bilmiyorum, bu barış süreci gittiği için muhalefet de diğerleri de birbirlerine samimi ve yapıcı olması lazım.
Ortada. Evet.
Türkiye daha iyi bir yere gelsin diye. Çünkü biliyorsun yıllardır Türkiye bu şeyler yaşıyor. O konuda da mesela ben şeylere konuşmalarına falan bakıyorum. Hani %80 olumlu görüyorum aslında, doğrusunu söylemek gerekirse.
Ortada gidiyor. Evet.
Yani inşallah iyi olur. Hani o adamı da ben kötülemiyorum.
İnşallah.
Kimse kötülemiyor. Yani bir insanı sevmezsen eleştirirsin ama hakaret etme hakkın yoktur. Ben o adamın da kötü bir şeyini de görmedim.
Bilmiyorum, inşallah her şey iyi olur yani. Ben muhalefeti tabii ben bugüne kadar dediğim gibi ben onu herhangi kötü bir şey bilmiyorum.
İnşallah. Çok sağ olun.
Belki de ben denk gelmemişim ama görmedim yani. Adamın çoğunlukla yaptığı mitinglere bakıyorum, konuşmalara baktığım zaman %80 konuşmaları yapıcıdır. Yani özellikle o da söylüyor yani eğer samimiyet varsa bu süreçte ben destek veririm diyor. Ama samimiyet değilseniz, kandırmaca oyun varsa ben de şu anda bir Kürt olarak söylüyorum.
Biz de yokuz yanında diyor.
Ben bir Kürt olarak söylüyorum.
Evet.
Bu süreçte, bu barış süreci eğer olacaksa kim olursa olsun, bunun rolü başında kim oynuyorsa oynasın, eğer yapacaksa Allah razı olsun. Ben onu elini öperim, oyumu da veririm. İster CHP olsun, ister Bahçeli, kim olursa olsun. Eğer gerçekten bu kan duracaksa, kimse ölmeyecekse, herhangi hani insanlar ölme anaları alamayacaksa bu biz destekliyoruz. Ama bu burada bir kurmacaysa çok daha sonuçlar daha kötü olur.
Kurmacaysa.
Ben şunu söyleyeyim. Gerçekten sonuçlar daha, ama inşallah çok iyi olur.
İnşallah.
İnşallah yani muhalefette, diğerleri de, iktidar da yani birbirlerini kandırmaması lazım. Eğer öyle bir şey varsa el ele, sırt sırta beraberce yapmaları lazım.
Eyvallah.
Çünkü şimdi sen beni eleştirirsen, sen benim atama bir şey söylersen, hakaret edersen, ben sana edersem, sen desen bu teröristtir, ben desem bu terörist, bu nereye kadar gidecek?
Evet.
İstediği kadar söyle. Biz ölene kadar bile devam ederiz. Sonra bizden gelen sonraki çocuklar da söyler. Biz bunu, ben bir Kürt olarak yaşadım. Yıllarca bize bunu yapıştırdılar mesela. Böyle bir şey olması iyidir.
Eyvallah. Eyvallah.
Kim istemez ki? Eğer bu barış süreci olacaksa, yani bunu istemeyen gerçekten bu Türkiye'nin en büyük hainidir. Ben onu söyleyeyim.
Eyvallah.
Yani barış gelmesini istemiyor demek ki. Kan dökülmesini istiyor. Kandan beslenmek istiyor. Ben bunu söyleyeyim. Eğer gerçekten barış süreci olacaksa, gerçekten barış gelecekse, kim bunu yapacaksa Allah yardımcısı olsun. İnşallah da barış gelir. Güzellik, bütün güzellikler, barış, güzellik, yani inşallah savaş biter.
Huzur gelir inşallah.
Huzur gelsin. Tabii her şeyden önce huzurdur. Yani ben bir yerde bir şey yaptım, bir konuşma yaptım, bir şey yaptım, bir şey söylediğim zaman sen bana kötü gözle bakmayacaksın. Ben sana kötü gözle bakmayacağım.
Evet.
Ben seni nasıl görüyorsan sen beni öyle göreceksin. Barış, kardeşlik budur.
Eyvallah.
Ama sen bana öteki, şu öteki, bu öteki dediğin zaman kardeşlik olmaz.
Aynen öyle.
Hiçbir zaman barış da olmaz.
Eyvallah.
Barış oradan gelir. Özellikle şunu da söylüyorum. Ben bir DEM Partili olarak söylüyorum şunu. Bunu ilk defa söylüyorum. Bu barış süreci Selahattin Demirtaş olmadan olmaz. Ben kendim söylüyorum. Bu barış sürecinin içinde Demirtaş gelmese ben bugüne kadar hep oyumu vermişim DEM Parti'ye. Demirtaşsız bir süreç yürütürse ben oyumu vermem. Bunu açık söyleyeyim.
Eyvallah. Çok sağ ol abi.
Çünkü o adam bu iş için içeri girdi. Bak bütün söyledikleri de ortaya çıktı değil mi?
Gerçekten bazı çoğu adam her yerde de oy alan bir insandır. Ben onun siyaset görüşünde sırf yani Kürttür ya da DEM Partilidir diye söylemiyorum. Mesela sen ona bakar. Ben Ekrem İmamoğlu yapmış yapmamış ben onu Allah bilir. Ben o adamı da seviyordum mesela.
Evet.
Eleştirmiyorum. Yani haksız yere kimseyi içeri almasınlar.
Aynen.
Araştırsın. Önce bir araştırsın. Sonra şey yapsın. Ama insana direkt içeri almak olmaz. Kim olursa olsun. Yolsuzluk varsa cezasını çeksin. Ne yapmışsa cezasını çeksin. Madem ki Demirtaş o şeylerden içeri atmışsın. Sen o dolaylar, o şeylerden dolayı mesela içeri almışsan şu anda söylediğin kişilerle zaten barış yürütüyorsun. O adam niye içeride duruyor o zaman?
Şu anda salması lazım diyorum.
Evet. Mesela bana PKK'lı diyorsun ya da terörist diyorsun. Ama terörist dediğin kişilerle barış masadasın.
Şimdi görüşüyoruz.
E beni niye içeride tutuyorsun o zaman? Burada bir çelişki var. Doğru mu? Bitti. Ben bu kadar söylüyorum.
Çok sağ ol.
Yani Özgür Özel'den bahsettiniz. Ben o adamı eleştirmiyorum. Şu anda saygı duyuyorum. Yani görüşleri de benim için çok şey değil yani fazla bazıları var tabii.
Abartılı değil.
Evet çok abartılı yani çok kötü şeyler tabii insan bazen çok siyasetçi, bütün siyasetçiler bazen sahneye çıktığı zaman kendini kaybediyor ya da kitlesini kaybetmemek için bazı şeyler söylüyor. Böyle bazen altında tehditkar bir şeyler söyleyebiliyor. Onu söylediğini de ben gördüm. Ama çoğunlukla yapıcı konuşuyor. Ben şunu söylüyorum.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Tamam, görüşürüz.